1980. Hemen biraz yaklaşıyoruz şöyle. İbrahim oğlu Ali Durmaz. Evet, doğum yılı 1935, ölüm yılı 1945. Hemen arkasında Ali kızı Emine Durmaz, ruhuna El Fatiha demiş. 1974'te vefat etmiş. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. İbrahim Durmaz hemen yanında. Doğum yılı 1897, ölüm tarihi 1942. Ruhuna Fatiha. Allah rahmet eylesin diyoruz. Ve devam ediyoruz. Yine kabristanın en bu tarafına geçiyoruz. Bu tarafta da mezar taşları var yine. Ali oğlu Abdullah Özmen. Evet. Sağ ol abim. Ne arıyorsun? Eve mi gidiyorsunuz? Gelin bayım, sizinle bir röportaj yapalım. Evet, bu tarafta yine Mehmet kızı Rukiye Özer, 1936, ölüm yılı 2014. Hemen yanında Muhammed Mustafa Özer, 1996'da vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Arif Özer, Saadet Özer, Mehmet oğlu Tahsin Özer. Doğum yılı 1327, ölüm yılı 1977, ruhuna Fatiha. Evet, yine Güllü Erdinç, Abdullah oğlu Saim Çiftçi, Hacı Arif Erdinç. Evet. Gelin bayım çocuklar şöyle, görüntümüz güzel mi? Böyle. Senin adın ne?
Şevket Koçak.
Şevket, nereden geliyorsun?
Okuldan.
Kaça gidiyorsun?
5.
Sen kimin oğlusun?
Satılmışım.
Soyadı ne?
Koçak.
Satılmış Koçak. Baban ne iş yapıyor?
Çiftçi.
Tarla mı sürüyor?
He.
Sen adın neydi?
Şevket.
Şevket, büyüyünce ne olacaksın?
Ben astronot.
Ne olacaksın?
Astronot.
O ne lan?
Astronot.
Astronot ne?
İşte uzaya gidecek. Bilim ne yapacak?
Ne yapacaksınız astronot, astronot mu? Ne? Astronot ne oluyor?
İşte uzaya gidiyor. Uzay mekiğiyle.
He.
Öyle.
Var mı sizin köyde öyle astronot olan kimseler var mı?
Yok.
He.
Şimdi senin okuman yazman var değil mi?
Var.
Bu mikrofonu ben sana vereceğim, tamam mı? Bu mezar taşlarını okuyacaksın, tamam mı?
Şu karşımızda görünen.
He, bu bölümdekileri okuyacaksın. Sen sunuculuk yapacaksın. Al bakayım mikrofonu. Al bakayım, okumaya başla bakayım.
Şimdi Bekiroğlu Şükrü Orman ruhuna Fatiha, Arif Erdinç, Çöllo Erdinç, Mehmet oğlu Hasan Öz, Abdullah oğlu Sayım Çiftçi, Arif Erdinç, Musa oğlu Mustafa Efendi, Tatlı Özmen, Nazife Özmen, Hasan kızı Balkız Özmen,
Gidek şöyle yürüyerek gidek, hadi bakayım şuraları da oku bakayım.
Zeynep Alpaydın, Şah kızı Emel Balkaya, Musa oğlu Şükrü Balkaya, Mustafa oğlu Adil Çiftçi, Adil oğlu Mustafa Çiftçi, Bedriye Çiftçi, Bekir oğlu Durmuş Alpaydın, Musa kızı Elif Balkaya.
Alpay.
He. Şimdi senin adın ne gülüm?
Bekir. Bekir.
Bekir, seninle röportaj yaptık mı daha önceki çekimde?
Aynen, muhtarlık şeydeydik, konaktaydık.
Köy konağında yapmıştık değil mi?
Aynen.
Şimdi ne yapalım? Üçümüz, tamam mı? Kamera bizi çeksin. Biz bir buradaki kabristanda yatan tüm rahmetliler için bir Fatiha okuyalım değil mi? Hep beraber bütün rahmetliler için şöyle dizilelim, tamam mı? Şöyle üçümüz yan yana, yukarıdan aşağı doğru, tamam mı? Bir Fatiha okuyalım. Üç kulhü bir elham okuyalım, tamam mı? Hadi bakayım. Sizin burada hiç akrabanız var mı vefat eden?
Var.
Kim var?
Dedem var yukarıda.
Ne ismi neydi deyin?
Bekir.
Soyadı?
Orman.
Bekir Orman.
Evet.
Ne zaman vefat etti?
Bundan yaklaşık 2 veya 3 sene önce.
2-3 sene önce deden mi vefat etti?
Evet.
Ben yaşıyor mu?
Evet.
Hayatta mı ben?
Evet.
Nerede?
Babaannem evde, evimizde.
Kaç yaşında?
58, 59 var.
58, 59. Senin kimsen var mı burada?
Var.
Kim var?
Dedem.
Deden. Ne derlerdi senin dedene?
Şevket.
Kimin Şevket derlerdi?
Şahır Şevket.
Şah.
Çakır Şevket.
Çakır Şevket derlerdi değil mi?
He.
He. Güzel.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Amin.
Burada da kabristandaki çekimimizi tamamlayalım değil mi?
Evet.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz?
Vallahi evimize gidiyoruz.
Şimdi bana yardımcı olur musunuz siz?
Nasıl?
Olur abi.
Yukarıda Eyüp abigilin evi varmış. Eyüp Durmaz.
İbrahim abi gibi.
Eyüp Durmaz.
Babasının adı İbrahim.
Bilmiyor ki abi.
Eyüp abi.
Benim ben pek bilmem.
Eyüp abinin evini bana bir gösterin, tamam mı?
Nerede ki?
Burada mı?
He, köyde. Arabayla gidelim, tamam mı? Yukarı sırtlaymış tepede tepede.
Bilmiyor ki abi vallahi abi.
Bilmiyor musunuz mu? O zaman köyden birinden sorak o zaman, olur mu?
Bence de.
Abi sen buradan git, onun içinde
Öyle yapalım o zaman.
Abi ben bir selam söylemek istiyorum da birilerine.
biri vardı.
Tabii hadi söyle bakayım, kime selam söylemek istiyorsun?
Hollanda'da benim dayılarım, amcalarım, teyzelerim, İstanbul'da halalarım, Sorgun'da, her yerde yani tüm Müslümanlara selam söylemek istiyorum.
Evet, tüm Müslüman alemine selam gönderiyorsun. Güzel. Sen kaça gidiyorsun?
Ben 5. sınıf.
5. sınıfa. Kaç yıl okuyacaksın?
La 16 yıl benim liseye geçmeme 3 yıl kaldı.
16'dan bir çıktı.
Peki okuyunca ne olacaksın?
Ben doktor olmak istiyorum.
Doktor olmak istiyorsun.
Evet.
Evet. Peki okulda size atasözü öğretiyorlar mı?
Evet, arada oluyor. Türkçe dersinde.
Arada oluyor mu? Değil mi? Bir atasözü söyle desen ne dersin mesela?
Söylerim abi.
Ne söyler?
İyi dost kara günde belli olur.
Aa, iyi dost kara günde belli olur. Sen biliyor musun atasözü? Söyle bakayım, bir tane de sen söyle.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Ondan sonra yalan ortaya çıkar değil mi? Ya bir atasözü de ben söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Değil mi? Duydunuz mu bunu?
Evet, duyduk.
Ya hadi gidelim bakayım da Eyüp abinin evini bir çekelim biz.